Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah, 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 estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve es'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi, şu mübarek ayda, şu mübarek günde yine biz geldik ya Rabbi, kulların aciz günaha batmış, kulların geldik ya Rabbi huzuruna, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük, sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bütün güzel isimlerin Esmaül Hüsnan hürmetine, Esma-i Erba'in İdrisiye'de geçen güzel isimler hürmetine, İsmi Azam'da geçen güzel isimler hürmetine, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Esma-i Nebisi hürmetine, şu mübarek gün hürmetine, şu mübarek ay hürmetine, yaklaşmakta olan Ramazan hürmetine, Ya Rabbi bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız günahlardan, isyanlardan bugün tövbe ediyoruz, af diliyoruz ya Rabbi. Ne olur sen bizi affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugün huzurundan affedilmiş, alacağını almış, Ya Rabbi ağlayan bir çocuk misali, ağladığı vakit istediğine kavuşan bir evlat gibi ya Rabbi, bir çocuk gibi bizlere de ya Rabbi alacağını almış, senin huzurundan tertemiz, temiz, pak bir şekilde ayrılan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hatimlerini, okunmuş olan Yasin-i Şerif, ya Rabbi Fatiha, Tebareke, Ammeler vesaire sureler, salavat-ı şerifeler, tesbihatlar, zikirlerden ya Rabbi okunmuş olanlardan eksikli ya da kusurlu, yanlışlı olduysa ya Rabbi öncelikle meleklerine tamamlatıp ya Rabbi katında, huzurunda, dergahında öyle kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan bu güzelliklerden, surelerden, tesbihatlardan, zikirlerden ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi.